Hocam formasyon kabul edilmeyecek mi diye çok sayıda sorunuz geldi arkadaşlar. Formasyonla alakalı, bundan sonra formasyonun geleceğiyle alakalı biraz konuşalım istedim. Biraz sorularınıza cevaplar vermeye çalışacağım bu konuyla alakalı. Şimdi en önemli sorunuz ve en çok gelen sorunuz bu bir madde var, görmüşsünüzdür. Bu atama ilanında pedagojik formasyon kısmında bir madde var. Onunla alakalı bir cevap vereceğim ilk önce. İlk önce en çok merak ettiğiniz soruyu cevaplayayım. Formasyon kabul arkadaşlar. Bugün formasyon belgeni al, o da kabul. Edilmeyecek diyenlere itibar etmeyin. Kabul. Tamam, yani bu kısım aklınızda olsun. Peki o maddeyi bize açıklar mısınız hocam? Hemen açıklayayım arkadaşlar. Maddede bize ne diyor? En az 30 kredilik pedagojik formasyon eğitimi sertifikası belgesi olması. Burada parantez içinde de demiş ki işte 93-94'ten sonra aldıysan şu kadar 18 kredilik olması kabul. İşte 2021'e kadar aldıysan 21 kredilik olması kabul. Peki hocam 2021'den sonrası kabul edilmeyecek mi o zaman? Hayır arkadaşlar, onu kastetmiyor burada. 2021'e kadar aldıysan belgeni 21 kredilik olursa da kabul diyor. 2021'den sonra alırsan işte üst taraftaki kabul diyor. Yani en az 30 kredilik pedagojik formasyon almalısın diyor. Mantığı anladınız mı? Yani o maddede pedagojik formasyon 2021'den sonra kabul değil demiyor. 2021'den sonra aldıysan, yani mesela şu an alıyorsan en az 30 kredilik olması lazım diyor. Anladınız mı? Mantığı anlamışsınızdır arkadaşlar yani. Hani orada pedagojik formasyonun kabul olmadığına dair bir şey yok arkadaşlar. Zaten olmasa neden ilanda pedagojik formasyon diye bir kısım olsun? Veya hani duyarsınız zaten 2021 şu tarihten sonra formasyonlar kabul edilmeyecek diye. Yönetmelikte hala formasyon var arkadaşlar. Var. Gönlünüz rahat olsun. Atanacak puan aldıysanız, kontenjandaysanız içiniz rahat olsun, tamam? Hani en fazla merak ettiğiniz, içinizi tedirgin eden soruya en başta cevap vereyim istedim. İçiniz rahatlasın. Tamam mı arkadaşlar? Hani şu anda bugün de alsan, tekrar söylüyorum, formasyon belgeni bugün bile almış olsan formasyonun kabul. Öyle hani öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamam, hani bu sene almış olanların da içi rahat olsun. Formasyonumuz kabul şu anda atama için. Ama dediğim gibi formasyonu bitirmiş olmanız, tamamlamış olmanız gerekiyor. Şu anda formasyonda öğrencisiniz. Mesela bir dersiniz kaldı. Belgenizi alamadınız başvuruya kadar. Yani ön başvuru esnasında. Ön başvuru esnasında formasyon belgenizin elinde olması gerekiyor arkadaşım. Dolayısıyla bitirmiş olmanız şart. Tamam mı? Hani belge elinizde olması gerekiyor. Bu en önemli sorumuzdu. Formasyon kabul değil diyorlar hocam. Hayır arkadaşlar, formasyon kabul şu anda. Herhangi bir sıkıntınız yok. Formasyonda son durum ne hocam? Bundan sonra alabilir miyiz? Formasyonda son durum devam ediyor arkadaşlar. Geçen sene bununla alakalı videolarımız olmuştu zaten. Şu anda geçen sene 80-100 tane üniversite açtı formasyon.
Bunun dışında da açanlar olacaktır bu sene. Yani bu sene gene belki her ilde formasyon kursu açılacaktır arkadaşlar. Peki hocam benim alanımda, benim şehrimde açılmadı. Başka bir şehre bakacaksınız değerli arkadaşım o zaman. Hani her şehirde farklı alanlarda açılıyor. Kendi alanınızda alıyorsunuz. Üniversite kabul etmiyor yani sizi. Hani o açıdan sıkıntı oluyor. Mesela atıyorum edebiyat bölümü okudum ben. Matematik öğretmenliği ile beraber formasyon alamıyorum arkadaşım. Hani öyle bir sıkıntı var. Ama şöyle bir durum da var. Diyelim ki sen matematik öğretmenliği mezunusun ve edebiyat bölümünü de okudun. Ondan da sınava girebilirsin veya onun da öğretmeni oluyorsun. Tamam mı? Hani iki ayrımı iyi yapın arkadaşlar. Yani dolayısıyla farklı bir branş okuduysanız illaki o üniversitede, herhangi bir üniversitede kendi branşınız üzerine bir formasyon bulmanız lazım. Çünkü üniversite sizi kabul etmiyor. Öyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yoksa dediğim gibi farklı bir alandaki formasyon diğer alan için geçerli. Devam ediyorum. Bir bölüm, tam o soruya gelmiştim zaten. Bir bölüm için formasyon diğerinde de geçerli mi hocam? Geçerli arkadaşım. Dediğim gibi matematik öğretmenliği bitirdiysen veya matematik öğretmenliğinde formasyon aldıysan edebiyat bölümünü de bitirsen onun da öğretmeni oluyorsun. Felsefe bölümünü de bitirsen onun da öğretmeni oluyorsun. Veya fizik bölümünü de bitirsen onun da öğretmeni oluyorsun. Anlatabildim mi? Veya işletme bölümünü bitirirsen muhasebe öğretmeni oluyorsun aynı zamanda. Bir formasyon her alanda geçerlidir. Devam ediyorum. Verilen formasyonlar kabul değil mi hocam? Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. İşte bu maddenin yanlış anlaşılmalarından dolayı böyle bir söylenti çıktı. Verilen formasyonlar geçerli. Madde ne ifade ediyor? Bunu açıkladım arkadaşlar zaten. Hocam formasyon duruyor mu? 4 sene sonra kalkar mı? Arkadaşlar formasyon şu anda duruyor. Ve durmaya da devam edecek diye biliyoruz. Hani zaten kalkma durumu olsaydı bu haberlere çıkardığı açıklamalar olurdu vesaire. Bildiğimiz kadarıyla hani bakanımız da bu konuda olumlu görüşlerini söyledi daha önce de. O yüzden ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum bu sene. Bu sene gene verilmeye devam edecektir. 4 sene sonrasını kimse bilemez değerli arkadaşım. Hani bu soruyu soran bir arkadaşımız anladığım kadarıyla hani üniversite tercihi yapacak, onun için soruyor. 4 sene sonra kimse bunu bilemez ama hani bu değişme de zaten şey olması planlanıyordu, hatırlarsınız. Tezsiz yüksek lisansa çevrilmesi planlanıyordu. Komple kalkması gibi bir şey planlanmadı diye biliyoruz. Ama formasyon şu an devam ediyor. Yakın zamanda da kalkacak gibi gelmiyor bana. Hocam formasyon alanlar başvuramayacak diyorlar. Doğru mu? Doğru değil. Başvurabilirsiniz arkadaşlar. Hocam kaldırıldı mı formasyon? Formasyon kaldırılmadı arkadaşlar. Verilmeye devam ediyor ve verilen formasyonlarla geçerli.
Kesin var mı hocam? Kabul mü? Kesin kabul arkadaşlar. Edebiyat okudum hocam. Formasyon almadan atanabilir miyim? Evet. Şimdi arkadaşlar bak. Eğer bir bölüm mezunuysan ve formasyonun yoksa veya şu an okuyorsun bir bölüm ve formasyonun yok. Bu durumda formasyonsuz olarak başvurursan bu durumda ikinci öncelikli olursun. Yani ikinci öncelikli ne demek hocam? Önce formasyonu olanlar atanır. Komple bittikten sonra sana sıra gelir. Yani formasyonun yoksa pek çok branşta, neredeyse tüm branşlarda formasyonu yoksa sana sıra gelmesi biraz zor arkadaşım maalesef. Yani düşünsene şimdi edebiyattan formasyonu olan ve edebiyat öğretmenliği mezunu olan tonla insan var. Dolayısıyla bunların bitmesi pek mümkün gözükmüyor bana değerli arkadaşım. Böyle bir sıkıntı var. O yüzden hani mutlaka formasyonu almış olmanız gerekiyor, almanız gerekiyor. Hocam son sınıftayım. Formasyon mezun olduktan sonra alınıyorsa ben şu an KPSS'ye boşa mı giriyorum? Hayır arkadaşlar, şöyle düşünün bunu. Mesela geçen sene KPSS'ye girenler, hani 3. sınıfın sonunda mezun olmasına daha bir sene varken girenler KPSS'ye girip de şu anda atama hakkı kazananlar oldu. Yani dolayısıyla size de denk gelebilir bu durum. O yüzden hani şu an son sınıftasın. Mesela edebiyat bölümü okuyorsun. Bugün hep edebiyat üzerinden örnek veriyorum. Edebiyat bölümü okuyorsun mesela, formasyon alacaksın da. Denk gelebilir. Ya bu tarihleri bilemiyoruz arkadaşlar. Yani her sene değişebiliyor bu. Hani atama tarihleri. Dolayısıyla denk gelebilir. İnşallah denk gelir. Hani bir ümitle beklemek lazım. Ümitle almak lazım formasyonunuzu. KPSS'ye de girin değerli arkadaşım. Yani şimdi atama hakkınız hani hemen olmayacak bile olsa girmenizi tavsiye ediyorum ben her zaman zaten. Çünkü bir görün, bir atmosferi hani görün, bir girin sınava. Yani hem deneyim olur size hem bir sonraki girişinizde kesinlikle daha büyük bir avantaj sağlar diye düşünüyorum. Hocam yani şu anda dediğim gibi 80-100 civarında üniversite, belki daha fazla formasyon verdi. Yani dolayısıyla şu anda hani pek çok yerde formasyon var. Bu anlamda bir sıkıntı yok. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Zaten bakanımız da bunu destekliyor olarak biliyoruz. Hani yani bir olumsuzluk şu anda görülmüyor değerli arkadaşlar. O yüzden pedagojik formasyonda bir sıkıntı şu anda da yok. Bildiğimiz kadarıyla önümüzdeki sene içinde herhangi bir sıkıntı yok olarak biliyoruz. Aynısınız arkadaşlar, formasyon aldığınız zaman ben eğitim fakültesi mezunuyum. İlknur hocanız da hani Fen Edebiyat artı formasyon almış. Ama tabii onların döneminden farklı olarak şu anda formasyon mezun olduktan sonra alınabiliyor. Yani ilk önce okulunuz bitecek, diplomayı dolayısıyla hak edeceksiniz. Ondan sonra formasyona başlayabiliyorsunuz. Formasyona ne zaman başvuruyorum hocam? Yazın başvuruyorsunuz arkadaşlar. Şimdi formasyonlar açılmaya başlar yavaş yavaş.
İki dönem sürüyor formasyon. Yani bir yıl sürüyor. Senenin sonunda da formasyonu bitiriyorsunuz ve iki belgeyi, yani hem formasyon belgenizi hem de diplomanızı alıp daha sonra atamaya başvuruyorsunuz. Yani KPSS tabii ki puanınız da olması gerekiyor. İkisiyle beraber atamaya başvurma hakkını elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Durum bu şekilde. Hayırlısı olsun arkadaşlar inşallah. Dediğim gibi eğer ki puanı aldıysanız içinizde bir tedirginlik olmasın. Şu anda hani ikinci öncelikli falan değilsiniz. Eğer formasyonunuz varsa veya formasyonum kabul değil mi hocam? Formasyonunuz kabul arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bizleri dinlediğiniz, takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.